Herkese merhabalar. Bu videomuzda Humai Smart H üç yüz hava kalitesi ölçüm cihazının kutusunu açacağız ve ilk kurulumunu gerçekleştireceğiz. Bu arada da cihazın kullanımı ile ilgili bilgileri sizlerle paylaşacağız. Cihazımızı kutusundan çıkarmadan önce kutu üzerine kısa bir şekilde göz atmak gerekirse de burada marka ve model bilgisi yer alıyor. Burada cihazımızın bir tane fotoğrafı var. Hemen arkasını çevirdiğimizde ise burada teknik özelliklerini görebiliyoruz. Ölçebildiği değerleri ve ölçüm aralıklarının e, bilgisine burada yer verilmiş. Şimdi gelin cihazımızı kutusundan çıkaralım. Evet, cihazımızı kutusundan çıkardık. Kutu içerisinde bir tane Humai Smart H üç yüz hava kalitesi ölçüm cihazımız, bir tane kullanım kitapçığımız ve aynı zamanda Türkçe olarak da geliyor. Ve son olarak da adaptör ve U S B Type-C yani tip C bir kablo ile birlikte e, kutu içeriği tamamlanmış oluyor. Evet, adaptörümüzü prize taktık ve şimdi cihazımızın hemen bu arkasında bulunan girişten kablomuzu takıyoruz. Kullanım kitapçığımızı da kenara alalım ve cihazımızla baş başa kalalım. Evet, cihazımızı ilk e, çalıştırdığımızda ekranımız bu şekilde geliyor. Burada bir wireless ikonu yanıp sönüyor. Bunun anlamı da şu oluyor. Cihazın herhangi bir e, smartphone'la ya da wireless ağıyla bağlantısının olmadığı anlamına geliyor. Ya da bir ikinci anlamı ise şu olabilir. Evet, siz cep telefonunuzla yani smartphone'unuzla bir bağlantı gerçekleştirdiniz. Evinizde veya kullandığınız ortamda, ofisinizde bir wireless ağına bağlandınız. Ama farklı bir yere taşıdığınızda wireless ağını bulamaz ve bağlanamazsa da bu ikon yanıp sönüyor. Yani buradan şunu anlayabiliriz. Ya bağlantı yapmadık ya da yaptığımız bağlantı kaybolmuş durumda. Ardından bunun kontrolünü sağlayabiliriz. Hemen ortasında bir tane dokunmatik tuş yer alıyor. Bu tuşa bastıkça burada e, değerler arasında, yani görmek istediğimiz değerler arasında geçiş yapabiliyoruz. Öncelikle V O C yani uçucu organik bileşenler, ardından C O iki, ardından P M iki buçuk, ardından da P M bir nokta sıfır. Bütün bu aralıkları bu ekrandan takip edebiliyorsunuz. Burada da gördüğünüz mavi renk ise e, A Q I yani hava kalitesi indeksi. Şimdi gelin cihazımızın bağlantısını yapalım. Uygulama üzerinden nasıl kontrol edebileceğimizi görelim. Öncelikle cihazımızın bağlantısını yapabilmek için ben şu anda Android'de gösteriyorum ama iOS bir cep telefonunuz var ise mağazanıza girerek Humai'nin aplikasyonunu indirebilirsiniz. Hemen şurada gördüğünüz ikon, yükle diyorum. Evet, uygulamamızı yükledik. Aç diyorum. Uygulamamız açıldı. Buradan sign up diyoruz. Eğer ki hesabınız yok, yeni bir hesap oluşturmak istiyorsanız üç tane seçeneğiniz var. Facebook'la, Google'la ya da e, direkt mail üzerinden yeni bir hesap oluşturabilirsiniz. Ben buradan yeni hesap oluşturma mail üzerinden bu adımdan paylaşacağım. Aslında benim bir hesabım var ama burada örnek vermek gerekirse e-mail adresi kısmına mail adresinizi yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra buradan confirm demeniz lazım. Birinci aşamamız bu. Ardından password adımına şifrelerinizi girmeniz lazım. Hemen buradan şifrelerimizi girelim. Ve adınızı soruyor. Adınızı yazabilirsiniz. Kullanım koşullarını e, onaylamanızı istiyor. Sign up dedikten sonra hesabınız kurulmuş oluyor ve ardından uygulama e, hesabınıza giriş yapıyor. Tabii benim bir hesabım olduğu için ben buradan yalnızca hesabıma giriş yapacağım. Evet, hesabıma giriş yaptım. Evet, şimdi gelin cihazımızı e, account'umuzla yani hesabımızla eşleştirelim. Burada artı ikonuna tıklıyoruz. Ardından cihazımızın adını soruyor. Ben buraya Humai üç yüz yazıyorum. My Room olarak e, varsayılan olarak geliyor ama şöyle de bir durum var. Mesela örnek veriyorum, cihazı farklı odalarda, ofisinizde veya evinizde e, e, Humai üç yüzden birkaç tane var. Bu sebeple hangi Humai üç yüz hangi odamda, hangi odamın hava kalitesi iyi, hangi odamın hava kalitesi kötü, bunu analiz etmek için de odalarınızı ayırabiliyorsunuz veya cihazlarınıza farklı isimler verebiliyorsunuz. Burada Room List var. Mesela buradan farklı odalar ekleyebiliyorsunuz. Save dedikten sonra My Room'un yanında o odalarınız çıkıyor. Humai üç yüzü oraya taşıdıktan sonra bunu seçtiğinizde evet, benim bu odamdaki Humai üç yüzün hava kalitesini ben buradan izleyebiliyorum diyebiliyorsunuz. Ek olarak da uygulamanın içinde e, bu hava kalitesi e, indeksini, yani hava kalitesi e, datasını paylaşabilirsiniz. Yalnızca onların yapması gereken şey Humai aplikasyonu indirmek, Humai aplikasyonuna giriş yaptıkları mail adresine izin vermek. Bu sayede de siz admin olarak görünüyorsunuz, siz paylaştığınız için ardından e, sizin paylaşım yaptığınız kişiler ortamdaki hava kalitesi değerlerini onlar da görebiliyor. Şimdi kurulum aşamasına geçebiliriz. Cihazımızın ismini yazıyoruz. Cihazımın ismini yazdım. Next dedim. Burada e, Humai üç yüz ile bağlantı e, hazırlığından bahsediyor. Nasıl yapılacağına dair. Reset butonuna basın ve ardından ses gelecek. Hemen reset butonunuzda hemen burada arkasında beş saniye basınca az önceki e, sesi duyuyorsunuz ve cihaz resetlenmiş oluyor. Ve şimdi kurulum aşamasına geçebiliriz. Next diyoruz. Ben menüye gelerek Wi-Fi ağlarıma gidiyorum. Evet, Humai Smart'ımı gördüm. Tıklıyorum ve bağlanıyorum. Evet, cihazımıza bağlandım. Burada internet olmadığını söylüyor. Ve yukarıda da bize bir uyarı geldi. İnternet olmadığı için Android sistemi bu cihaza bağlı e, kalayım mı diye soruyor bize. Biz evet diyoruz, izin veriyoruz. Bu adımı atlarsanız, yani şu uyarıyı görüp bağlan demezseniz cihazınıza Android'de bağlanamayabilirsiniz. iOS'ta böyle bir durum yok. Tekrar geri geldim. Uygulamamı açtım. Humai'ye wireless ağlardan bağlandığımı yeniden buradan teyit ediyorum. Evet, Humai Smart'a bağlıyım. Next diyorum. Ve burada bize wireless ağına bağlanmamızı istiyor. Ben kendi wireless ağımı buradan seçiyorum. Ve ardından şifremi giriyorum. Evet, son olarak da bitir diyorum. Evet, bağlantımızı kurduk. Saati gösteren bir ekran geldi. Ve evet, süper. Şu anda ekranımızdaki değerleri cep telefonumuzda da görebiliyoruz. Ve burada tüm V O C, karbondioksit, P M iki buçuk ve P M bir nokta sıfır gibi değerlerin hepsini tıkladığımızda günlük ve aylık olarak bizlere gösteriyor. Bunun ardından da son olarak smartphone üzerindeki uygulamadan Humai üç yüzü kontrol edebiliyoruz. Cihazımızın ışığını kısmak istiyoruz. Hop, ekran ışığını buradaki Butonlar yardımıyla kısabiliyoruz. Ekranımızda neyin görünmesini istediğimizi seçebiliyoruz. Burada varsayılan olarak saat seçili ama hayır ben P M iki buçuğu görmek istiyorum dediğinizde P M iki buçuk görünüyor ya da otomatik yaptığınızda bu değerler otomatik olarak değişiyor. Burada sıcaklık ve nem oranlarını da açabiliyorsunuz. Hemen üstte sıcaklık santigrat cinsinden ve nem oranını buradan görebiliyoruz. Son olarak cihazımız dediğimiz gibi doksan gün boyunca sizlere hava kalitesini tutabiliyor ve beş dakika aralıklarla sunucuya bu hava kalitesi değerlerini upload ediyor. Cihazımız evet sabit bir ortamda uzun süreli hava kalitesini ölçmek için ama, e, siz, e, bağlantı yaptınız, cihazınızı çalıştırdınız, kabloyu çıkarttınız ve cihaz hala çalışmaya devam ediyor. Çünkü içerisinde bir batarya var ve bu batarya sayesinde cihaz şu durumda yarım saat çalışıyor. Eğer ki siz tuşa bastığınızda, her tuşa bastığınızda yarım saat daha ileri atıyor ve maksimum bir saate kadar, altmış dakikaya kadar batarya ile birlikte çalışmaya devam ediyor. Ve bu arada da istediğiniz alana götürüp yine o alandaki hava kalitesini ölçebilirsiniz. Evet, videomuzu burada sonlandırıyoruz. Ee, sorularınız için aşağıdaki yorum yap alanını kullanabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.